Hasan Bey, rahat uyudunuz mu dün akşam?
Yani şimdi yaşadığımız bir süreç var. Rahat uyudum, evet. Benim vicdanım rahat. Gerek işçinin, emekçinin yanında yer alırken, gerek esnafın yanında yer alırken ben ve diğer arkadaşlarım yastığa kafamızı çok rahat bir şekilde koyduk.
Neden sordum biliyor musunuz?
Lütfen.
Bu sebepten dolayı değil. O kadar çok telefon trafiği yaşadınız ki muhtemelen. Ben de size ulaşmakta zorluk çektim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çünkü çok meşguldü telefon.
Kesin.
Telefonlar sustu mu Ali Bey?
Telefonlarım meclis toplantısından sonra hiç susmadı.
Bugüne kadar.
Bugüne kadar evet. Olumlu.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz samimi olarak? Siz Menemenlisiniz, öyle değil mi?
Şimdi Menemen'deyim. 2013'ten beri Menemen'deyim Mustafa Bey. Ben zaten esnafın, işçinin içinde olan bir insanım. Menemen sokaklarında gezen bir insanım. Onların dertlerini, sıkıntılarını bilen bir insan olarak neye ihtiyaç olduğunu çok iyi biliyordum. Mecliste de zaten vicdanımızın sesini dinledik, esnafın sesini dinledik, işçinin sesini dinledik. Ona göre karar verdik. Belki burada vicdanımız ağır bastı, basması da gerekiyordu. Çünkü Menemen'de büyük bir sıkıntı vardı işçi konusunda, emekçi konusunda, esnaf konusunda. Onların ileriki dönemlerdeki yaşayacağı sıkıntılar bir nebze bu kriz ve pandemi döneminde azaltmak için öyle bir karar verdik. Vicdan olarak çok rahatız. Onlardan gelen olumlu tepkiler de tabii ki bizi mutlu ediyor. Bundan sonra da mecliste yine vereceğimiz kararlar vicdani olacak. Menemen'in faydasına olan kararlar olacak. Bu şekilde bir siyaset yürütmeyi